Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir pubg mobile gameplay videosu ile karşınızdayım. Biliyorum çok uzun zaman oldu ama artık işleri farklı bir şekilde yapıp ve altı parmak oynayıp bu yolda tekrar şansımı denemeye çalışıyorum. Şu an birkaç kişi indi. Hiç zaman kaybetmeden onlara direkt dalacağım. Henüz yeleğim falan yok ama. E şu karşı taraf sıkıntı. Burayı eğim tutup beklerseler özellikle. Ama arkadaşlarım kurtarmaya çalışacaklardır diye düşünüyorum. Şu an çok karışık burası. Sanırım iki farklı takımdan kişileri bayılttım. Evet, hala iki farklı takımdan kişileri bayıltmaya devam ediyorum. Orada bug'a mı girmiş? Ya bu ne yapıyor? Evet, takımlardan biri bitti galiba. Yok, bitti galiba değil. Dışarıda sıkanların hepsi bot mu bu arada? O ikisi kesin bottu. Ama yakınlarda birkaç kişi daha vardır diye düşünüyorum. Çünkü burada iki farklı takıma sıktım. İki farklı takımdan kişileri bayılttım. Yani killerimin de tamamı gelmedi mi yoksa çaldılar mı anlayamadım. Yani şimdi koyayım da ilerleyen videolarda büyük ihtimal böyle vurduğum botları bir tane A F K varmış. Buralarda vurduğum botları büyük ihtimal çıkartırım montajdan. Yani ne gerek var bot vurduğumu izlemenize. Ya tam çok güzel bir başlangıç yaptık. on bir killimiz var. Hızlı davranıp daha çok kişi bulmaya çalışacağım diyecektim. Onlar beni buldular.
Sandığımdan daha kalabalık değil. Nasıl işte nereye gidiyorlar? Sen bir yat aşağı. Biz baş başa kalalım burada arkadaşınla. Böyle oluyormuş baş başa kalınca. Ne yapıyordu ki orada kapının arkasında? Yani güzel geldiler ama kötü sonuçlandırdılar. E ama artık birileri denk gelsene. Livik, P U B G. Bakın bunlar bot değil bu silah sesleri. Bir de buradan ayak sesi geldi. Bunun arkadaşları büyük ihtimal yakında. Burası birazdan karışır gibime geliyor. Bakacağım etrafa. Bence sinirlenmişlerdir ya. Arkadaşlarım kilitledim sonuçta. Ben mesela çok sinir oluyorum böyle takım olarak girdiğimde, böyle ilk bayılttıkları anda killlemelerine. Solo squad girdiğimde ben de çok yaparım tabii ama yani yakınında arkadaşlar olsa killemeye çalışmazdım mesela. Eğer siz de bu duruma sinir oluyorsanız videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler. Yani buradan silah sesi geldi, bir arkadan geldi ama hiçbir yerde kimse yok. Garip. Hala silah sesi geliyor bir taraftan. Allah yapma lan. Oğlum. Ne işin var dağlarda tepelerde kardeşim ya. Böyle backstep mi atılır? Lan nasıl çıktın oraya bir de? Ne zamandır uğraşıyordum. M K on iki ile de sprey denemek istiyorum bu arada. Yani tekli sıkıyor silah ama seri sıkınca da yine çok seri sıkınca sprey denilebilir bence. Bilmiyorum, zayıf hissettiriyor M K on iki. Mini on dörtten daha az gibi geliyor hasarı ama serilik açısından daha seri. Bu arada oyun bitti ya. on bir killim vardı. yirmi beş küsür kişi vardı oyunda. Şu an beş kişi kaldı.
Vurun vurun. Sen, sen de onu vur. Ne kaldı ki bize zaten? Son takım var, dört kişi olsa ya. Ne güzel aslında. Aa, var. Aynen dediğim gibi büyük ihtimal dört kişiler. Arkadan da biri geliyor şu an. Ben hepsinin ayaklarına sıktığım için. M K on iki güzel bu arada ama susturucu yerine kompansatör daha iyi olabilir. Güzel. Son S yemese düşmez büyük ihtimal. Alo, buradayım. Hızlı bitti. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlemeyenlerin de canı sağ olsun. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. E, bu arada videonun açıklama kısmında ve yorumda sabitlediğim Discord sunucumuza da davetlisiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.